Hasan Karahaliloğlu ile birlikte Sorun Yanıtlayalım programında canlı yayında sizlerin karşısında olacağız. Sizin saatinizde 21.20'de. Tabii ki kısmet olursa Ankara'ya sağ salim ulaşırsak yarın akşam yine birlikte olacağız. Ve ben Cüneyt'i buraya almak istiyorum. Hemen hızlıca Cüneyt, enerjik bir...
Benim de Avrupada 7 günü izleyen izleyicilerimize bir hediyem olacak. Bunu dedikleri zaman radyo programında Cuma günleri 16-18 Joy Türk'te sahne aldığım yere bir çiftimizi ben de armağan edeceğim. Herkes bir hediye verdi, ben de bir şey verdim.
Tamam, peki, okey. <laughs> Çok teşekkürler. Efendim önümüzdeki hafta yine dop dolu bir gündemle karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Dünya yıkılsa üzerime, son sözüm yine iki kelime, otur kalbimin üzerine, öyle kal aşkım. Dünya yıkılsa üzerime, son sözüm yine iki kelime, otur kalbimin üzerine, öyle kal aşkım. Tenden kurşun geçer de geçmeyen bir sevdam var. Unutma her erkeği diz çöktüren bir kadın var. Olmazsa olmazımsın, gözyaşım yaralarımsın, senden başka kimim var? Tenden kurşun geçer de geçmeyen bir sevdam var. Unutma her erkeği diz çöktüren bir kadın var. Olmazsa.